O kızın ailemizin, hayatımızın bu kadar içine girmesi beni rahatsız ediyor. Tabii bundan bir tek rahatsız olan benim. Baksana herkesin keyfi yerinde. Bir sürü ortak noktanız var mesela. Bütün gece benim bilmediğim bir sürü şeyden konuşup durdunuz.
Elif'i oraya ben davet etmedim. Orada olmasını ben de istemezdim.
Emin misin? Bana pek öyle gelmiyor.
Kerem'in Elif'e zaafı var. Onu kızdan uzak tutmaya çalışıyorum.
Neden uzak tutmaya çalışıyorsun?
Çocuğumuza hamile de ondan. Kimseye söyleyemediğim bir şeyi Kerem'e nasıl söyleyeyim?
Tek nedeni bu yani.
Başka ne olabilir ya?
Belki de kıskanıyorsundur Elif'i.
Sen iyi değilsin. Defne vallahi sen iyi değilsin.
Kahraman. O kızın bütün gece sana nasıl baktığını gördüm. O kasaba kurnazı kız senin aklını çelmeye çalışıyor. Her şeyin farkındayım ben.
Bunların hepsi senin kuruntun.
Her gün benden biraz daha fazla uzaklaşıyorsun kahraman.